Yayın açılsın YouTube'da, ondan sonra gireceğim.
Gökhan, bu şimdi canlı mı olacak?
Aynen. Şu an giriyorum Nazo.
İyi bakalım hadi.
Evet arkadaşlar, eee, bugün Sivasspor Galatasaray maçından sonra eee, bir video ile değil bir canlı yayınla eee, canlı yayın açmak istedim. Eee, bugün tabii benim için çok önemli bir konuk var. Eee, uzun zamandan beri onunla hem video hem de canlı yayın yapmak istiyordum. Eee, babam burada, sevgili Ayhan Akça. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olasın. Ee, tabii biz yayını spontane e, açmak istedik. Açıkçası ilk yarı ben aradım babamı, dedim böyle böyle bir düşüncem var. Katılmak ister misin? Çok müsaitliğini de yakalayamıyoruz. Hazır dedik müsaitken bir canlı yayın açalım. Ee, tabii dün e, Beşiktaş-Fenerbahçe maçından sonra bugün e, Galatasaray maçı çok önemliydi. Özellikle Galatasaray için çok önemliydi. Çünkü kazandığı takdirde puan puan farkı altıya çıkacaktı ki nitekim çıktı. Ee, güzel bir maç oldu bence. Galatasaray için de güzel bir maç oldu. Ee, ben Sivasspor Galatasaray maçı için önce e, maç yorumunu alayım. Sence nasıl bir maç oldu? Genel olarak bir yorum yapar mısın bize? Ondan sonra ufak tefek bir birkaç pozisyon soracağım sana. O fikirlerini de merak ediyorum. Maç hakkında yorumların nelerdir?
Tabii ki. Ee, bu, bugünkü maç gerçekten zor olacağı belliydi. Zaten e, soğuk bir havada oynandı maç biliyorsunuz. Onun için e, zor maç olacağı belliydi. Çünkü e, Galatasaray dünkü e, rakibinin puan kaybetmesiyle beraber maça bir istekli başladı. Fakat e, akılda olmayan bir kırmızı kartla on kişi kaldı. Otomatikman bu da oyunu zora sokuyor.
Evet.
Zora soktuğu zaman da tabii ki ister istemez zorlamalar başlıyor. Ama Galatasaray'ın öyle bir özelliği var ki hakikaten e, iyi konsantre olmuşlar. Yani e, on kişi de kalsa belki ilk golü yedikten sonra e, Yunus'un tavrına bakmışındır.
Evet.
Golü yedi, hadi ya olsun, hadi hadi falan demeye başladı. E, bu e, bir takımın e, ne kadar kazanma isteği olduğunu gösterir bence. Bu hep söyleydi hemen hemen. Fakat e, iyi mücadeleden sonra gerçekten e, hak ettiği bir galibiyet aldı. Yani e, buna artık e, kimse de bir şey diyemez. Hakemlik işte falan onlar diyemez. Ama e, hak ettiği bir galibiyet. Tebrik ediyorum ben Galatasaray'ı. Sivasspor'da vasatın üzerine çıkamadı ama bir elinden geldiği mücadeleyi yaptı. E, hakem için söyleyecek bir şey yok. Orada sadece Bir tane e, bir pozisyon var. E, Barış Alper'in ayağına basın.
Geleceğim. O, o, o pozisyona geleceğim. Birkaç tane pozisyon kaydettim. Ee, ya şimdi Sivasspor yine Galatasaray bence çok güzel başladı maça.
Evet.
Yani e, ya ben izlediğim kadarıyla dedim büyük ihtimalle maç Galatasaray'a geliyor ama dediğin gibi o kırmızı kart biraz bozdu takımı ama çabuk reaksiyon verdiler, yani oyundan da kopmadılar.
Evet. Evet.
Metehan tabii hani genç oyuncu biraz hata yapmış o pozisyonda.
Evet.
Yani bence kırmızı karttı bu arada o pozisyon. Yani ben izlediğim kadarıyla söyleyeyim.
Tabii ki ona o kesin. Bak onun için hiçbir şey demedim zaten.
Aynen.
E, takımın oyunda kalması çok önemli. Demek Galatasaray e, hocası da gerçekten bu işe konsantre olmuş. Yani Okan Hoca da bu işi gerçekten konsantre olmuş. Hemen yaptığı birkaç değişiklikle olayı çözdü. Ama tabii uyumu biraz zor oldu ama böyle maçlar olacak. Önemli olan böyle maçları da kazanmak. Bunlar çok önemli şeyler yani.
Evet. Ya bu yani hakemle alakalı benim de söyleyebileceğim ee, bir Barış Alper'in pozisyonu var. Hani VAR'a gitti. Son son dakika o köşe çizgisinde köşede olan pozisyon. Ee, ya bence kırmızı kart.
Evet.
Çünkü topla beraber bildiğin adamın hani bileğine bastı. İnşallah bilmiyorum şimdi açıklama falan da yapmadı. Açıklama hani birkaç saate de gelebilir. Hani sedyeli çıktı oyundan.
Evet.
Ee, bir kırmızı kartlı VAR'a gitmesine rağmen vermedi. Hani orada acaba bizim görmediğimiz başka bir şey mi vardı? Onu da bilmiyorum. Tam da bakamadım. Ben hani gösterdiği kadarıyla gördüm.
Valla ben baktığıma göre e, yayıncı kuruluş kırmızı kart göstermediği zaman o e, dört beş pozisyon gösterdi onu yani. Pek göstermiyor.
Evet.
Ama kırmızı kart olsaydı gösteriyordu mesela. Elini, sağını, solunu, önünü, arkasını gösteriyordu. Ama göstermedi. E, Barış Alper'in ağlayarak terk et, sahayı terk ettiğini ve şu anda hastanede olduğu diye bir duyum geldi. E, ne kadar doğrudur bilmiyorum. O pozisyon kesinlikle kırmızı kart. Onun kaçarı yok yani. Öyle bir hakemlik olmaz.
Ya zaten vardı.
Hakemin
Man e, orada onların forvetleri var bir tane. Ray, Raymanaj galiba. Yani onun birkaç daha pozisyonu daha vardı.
evet,
Hatta ilk yarıda bir pozisyonda Torreira'ya tam böyle yayın orada bir fol yapıldı ki onu başka bir adam yaptı. Sarı kartı vardı o adamın. İkinci sarı vermedi. Yani bugün hani Galatasaray'a çok cüretkar bir şekilde kart çıkardı ki haklı olarak ben söylüyorum zaten kırmızı kartı.
evet biliyorum.
Ee, ama Sivassporlu futbolcuları bir türlü çıkaramadı.
Evet.
Yani e, sanki zorla çıkardı gibi oldu. Bir dokunulmazlık vardı sanki. Bilmiyorum artık ne olacak.
Doğrudur. Şimdi şöyle bir şey, e, bu son zamanlarda yapılan işte yapıymış, zartmış, zurtmuş e, dedikodundan sonra hakemler de biraz e, yoğurdu üfleyerek yer duruma geldiler.
Aynen.
Yani böyle işte buna da bir şey çıkarmayalım, ama çıkarırsak şöyle mi olur? Böyle hafiften bir panik var ama bunlar hiç gereği yok. Eğer cesur hakem olmazsan başarılı olma şansı sıfır.
Aynen öyle.
Gördüğünü çalacaksın. Ha, hakem de hata yapar. Doğaldır bu yani. Ama kasıtlı hata yapacağını ben düşünmüyorum. Kolay kolay yapmaz. Ama e, hakem e, gördüğünü çalmazsa hakemlik hayatı dikkat edersen kısa sürüyor.
Aynen öyle.
Ben onu diyorum.
Ya şimdi Galatasaray'ın on biri e, şimdi Nelsson'u bir türlü kazanamadı bu sene OkanBuruk.
Yani,
Yani bir şekilde oyuna dahil edemiyor.
evet.
Onun tabii ta hani Beşiktaş'a beş sıfır yenildiğimiz maçtan bu yana hani alnına mı yapıştı artık ne oldu e, o hatalı pozisyon bir şekilde kazanamadı.
Evet.
Hatta hani Nelsson'u oynatmak yerine Metehan'la başlıyor yani birkaç maçtan beri. Abdülkerim de zaten sakat. Ee, yani Nelson durumu sence ne olur? Yani Nelson bence benim şahsi fikrim bu takıma daha çok katkı sağlar yani. Çünkü lig uzun bir maraton. Sakatlığı var, cezalısı var, osu var, busu var.
Kesinlikle kesinlikle katılıyorum sana. Nelson deneyimli bir futbolcu. Yani bundan önceki şampiyonluklarında bank oynayan bir futbolcu.
Evet.
Tabii ki e, form düşüklükleri bazen oluyor. Çünkü e, sezon başı yaptığı bir iki hatadan e, nelere mal oldu görüyoruz. Puan kaybetti. Zor durumlara düştü Galatasaray takımı ama e, deneyimli bir futbolcu. Çabuk toparlayıp en azından e, ikinci yarı girip böyle bak böyle kötü durumlarda takımına destek verecektir, sağlayacaktır. Ben buna inanıyorum. Galatasaray'ın şu andaki e, form durumu hakikaten çok güzel. Yani böyle bir birlik bağımlılık var ama ilk yarı bittiği zaman, ilk yarı sona erdiği zaman böyle takımlar böyle bir e, maç ikinci yarı başlayınca bocalıyorlar. Eğer onu atlatabilirse Galatasaray e, tabii ki rahat edeceğini düşünüyorum.
Ya burada işte yani OkanBuruk'a çok iş düşüyor yani.
Atlatamazsa zorlanacaktır.
iki seneden beri takımın başında yani şampiyon yapıyor.
Tabii ki.
Böyle ortamları, böyle durumları da çok yaşadı. Yani Okan, OkanBuruk artık
Zor oğlum. Bak bu işler hakikaten zor iş. İki seneden beri takım şampiyon oluyor. Adam e, sonuçta insan bu da yani.
evet.
Takımın her şeyle ilgilenen bir hoca doğal olarak hata da yapabiliyor. Çünkü e, tak, takımlarını her antrenör iyi yönetmek ister. Ama e, doğru yönetmek en doğrusudur. Yani doğru yönetmek de. Yönetmek istemek ayrı, doğru yönetmek ayrı.
Evet.
Onun için e, muhtemelen e, onun da hataları olacak ama o şimdi Çok şeyler gör, eleştiri alıyor, işte ne yapıyor. Sonuçta Okan Hoca'yı tebrik etmek lazım.
Evet.
Neden? E sonuçta bu adamın hiç mağlubiyet şansı olmayacak mı? Daha takım mağlup değil. Beraberlik şansı olmayacak mı? Olacak. Gayet doğal. Hiç yenilmeyecek diye bir şey olamaz yani. Mutlaka puan kaybedecek. Belki de yenilecek. Bunlara alışık olmamız lazım. Önemli olan bu kötü durumda süreci iyi tamamlamak. Yani az puanla, az hata yaparak e, tabii sonuçta ne oluyor? Şampiyonluğuna gidiyor Galatasaray, şampiyonluğa gidiyor yani.
Yani büyük bir avantaj da elde etti zaten. Yani şu an altı puanlık bir altı puanlık bir fark var ve Fenerbahçe aynen.
Tabii ki. altı. Bir de ikili avaraj var. üç puan onu say. dokuz gibi yani. Ben dokuz gibi görüyorum.
Yani Fenerbahçe de gelecek. Ee, daha Rams Park'a da gelecek.
E tabii ki. Bir avantajı da o var.
Yani evet. Yani şimdi pek
Zaten e,
evet.
şimdi zaten şöyle bir durum, şöyle bir durum var. Futbolun şu anda gelmiş olduğu, Türkiye'de gelmiş olduğu e, sıkıntı hakikaten bazı yöneticilerin çıkıp demeçler vererek ortamı germesidir. Bu hoş bir şey değil. Yani söz ağzından çıkınca karşıdakini çık, çıkmadan önce kendini bağlar diye bir şey var. Doğru. E, yöneticiler böyle konuştuğu süre içerisinde bu kaos bitmeyecektir yani. Federasyon başkanımız var. E, belki adam iyi niyette geldi ama e, birkaç günden bir açıklama yapıyor. Yani hiç doğru bir açıklama değil. Yani orada diyeceği tek şey neydi bana göre? Biz hayır e, Galatasaray'a bir haksızlık olmadı. Biz bütün takımlar için e, hak ve adalet yapacağız, adalet sağlayacağız demesi lazımdı. Ha, gitti Galatasaray'a yüklendi, gitti işte Trabzon'a şöyle diyor, ne bileyim başka takımlar hakkında konuşuyor. Bunlar hoş bir şey değil. Bence birazcık daha çekmeli insanlar, yani yöneticiler özellikle, başkanlar birazcık daha çekip çıkıp sahada mücadele edeceksin. E, bu bir oyundur. Her türlü mağlubiyet de var, galibiyet de var. Her türlü sonuca saygı göstermek zorundasın. E, bunu göstermiyorsan e, bırak yapma o zaman yönetici yani.
Ya işin o kısmına gelecektim yani o boyuta ben çünkü geçtiğimiz videolarda ben bu konudan çok bahsettim.
Ben onu diyorum.
Yani özellikle Fenerbahçe As Başkanı'nın yaptıkları, söyledikleri olsun, gerek T F F Başkanı'nın söyledikleri olsun.
Tabii.
Yani özellikle T F F Başkanı için söyleyeyim. Yani e, bundan önce e, AcunIlıcalı çok açıklama yaptı. Çıktı yok işte yapı var dedi, mapı var dedi, bir şeyler söyledi. Ki Beşiktaş Başkanı, eski başkanı Hasan Arat e, istifa etmeden önce yine o da çıktı, bazı açıklamalarda bulundu. Ve bunların ikisine bu iki açıklamaya cevap vermezken en son Dursun Özbek çıktı, açıklama yaptıktan iki gün sonra T R T'de röportaj yaptı.
Evet.
Yani T R T Stadyum'da röportaj yaptı. Yani ona cevap verme isteğinde bulundu.
Yani diğer iki başkana bunu yapmayıp özellikle Galatasaray'a karşı yapması beni rahatsız eden noktaydı.
Evet.
Çünkü baktığım zaman bütün bütün eleştirilerinde hep Galatasaray'a ve Okan Hoca'ya yönelik, Dursun Özbek'e yönelik açıklamalar, eleştiriler var ve diğer tarafta hiç hiçbir şey yok.
Aynen. Dinledim, evet.
Yani e, yani benim için bir sıkıntı çünkü e, yani sonuç olarak T F B başkanısın, adalet getireceğim diye geldi yani ve birçok kişinin de desteğini alarak geldi.
Evet.
Yani bu şekilde devam et.
Evet.
Çünkü bir in- inanılmaz bir inatlaşma var ki Dursun Özbek bazı söylemlerinde haklı. Rakibimizin ağzıyla konuşuyor diyor. Yani Fenerbahçe'yi kastederek söylüyor. Yani hakikaten öyle bir ağzı var.
Evet.
Yani OkanBuruk bir tane hakeme o penaltıyı verirsen burada maç yönetemezsin tarzı bir şey dedi ki ben onu videomda söyledim yani. O cümle yanlıştı. O şey için, Oğuzhan Çakır'ın bir pozisyonu için.
Tabii ki canım. Hata, dedim ya ben. Baştan söyledim sana, ne dedim? Hocalar da hata yapabiliyor dedim.
Yanlıştı.
Az hata yapar, az hata yapar.
Yapabiliyor evet.
Normal böyle şeyler ama o da dikkat edecek yani.
Ama onunla tabi, tabiri caizse inatlaşıyormuş gibi hani OkanBuruk'u da hedef alıp göreceğiz bakalım hani yönetecek mi yönetemeyecek mi tarzı. Hani böyle cüretkar da açıklamalarda bulunuyor.
Evet.
Ya bakalım Türk futbolu ne olacak? Galatasaray puan kaybettiği an itibariyle Galatasaray'ın çok fazla kaybedeceği bir şey yok ama Fenerbahçe'nin çok var.
İnşallah iyi olur.
Yarıştan kopacak çünkü yani. Bir kere daha takıldığı zaman yarıştan kopacak.
Var tabii. Tabii ki.
Yani benim şahsi fikrim biraz da bu yayıncı kuruluş olabilir, sponsorlar olabilir. Yani bu ikili çekişmenin yıl sonuna kadar sürmesini istiyorlar gibi geliyor bana. Çok hani o makasın açılmasını istemiyorlar gibi.
Tabii ki. Yıl sonu da sürecek zaten Gökhan. E, niye sürecek? E, şimdi ilk yarılar bittiği zaman millet birkaç tane transfer yapacak. Kaliteli de oyuncular alacak. Birazcık daha böyle e, zorlanır gibi oluyor. Belki puan farkı kapanacak, belki kapanmayacak. Belki de tam tersini düşünüp açılacak. Ama benim fikrim e, uzun zaman e, bu yarıştan kopan olmuyor. Özellikle Fenerbahçe için kopmayacağını düşünüyorum.
Ya Fenerbahçe yani sonuçta evet.
Yani e, bu yarış herhalde bayağı bir gidecek.
Ya tecrübeli bir hocası var. Tecrübeli bir hocası var. Bunu kabul etmek lazım. Yani dünyada ilk beşte olan hocalardan biri.
Tabii ki tabii ki. Ona ona kimse bir şey diyemez. Hocalarına gerçekten e, ilk geldiğinde falan o da yani buraya ayak uydurmak için birkaç e, kelimesinde, cümlesinde yanlış şeyler kurdu ama daha sonra toparladı. Şimdi normal, mantıklı. Mesela rakip takımın hocalarına artık böyle müstehcen konuşuyor, e, sarılıyor, ne bileyim samimi şekilde görüşüyor, görünüyor. İnşallah iyi gider. O da ayak uydurur. Sonuçta e, tabii Türkiye Ligi zor bir lig.
Tabii.
Yani her hoca için geçerli değil biliyorsun.
Aynen öyle.
Öyle yani.
Ama bu rekabet rekabet için, rekabet ortamı için iyi yani.
Ama e,
Mourinho olması iyi. Çünkü yani OkanBuruk açısından düşündüğümüz zaman ki ligde hani bu iki takım şu an yarışacak gibi gözüküyor.
tabii ki
Beşiktaş, Trabzonspor bunlar koptu gibi.
Yani OkanBuruk açısından baktığım zaman şampiyon olduğu zaman şöyle bir apoleti olacak yani. Yani Jose Mourinho var karşıda ve ona rağmen ben şampiyon oldum. Yani bu sene de ben şampiyon oldum diyebilecek.
Tabii diyecek yani yarın bir gün anlatacağı bir hikayesine bir hikaye daha ekleyecek.
Aynen öyle.
Belki e, daha farklı şeylere rekorlar da kıracak. Yani böyle yapacak. Ama bu Galatasaray'ın ge- genetiğinde var yani biliyorsun. Ben yani e, yaklaşık e, kırk senenin içinde ben bir futboldan geliyorum. Takip de ediyorum. Kendime göre e, takip de ediyorum. Kendime göre de iyi futbolda oynadım. Yani biliyorsun çoğunu işte.
Evet, evet.
Ama e, sonuç olarak e, Galatasaray hakikaten bu kriz dönemden iyi geçiyor.
Aynen.
Muhtemelen bunu da e, zaten kriz yok şu anda ama bu e, basınla T F F ile olan ilişki de inşallah iyi geçecek ve kendisi e, hak ettiği şampiyonluğu alacaktır diye düşünüyorum. Benim düşüncem o. Ha, farklı şeyler, burası Türkiye, farklı şeyler de olabilir ama ben en azından böyle düşünüyorum.
İyi iş. Yani lig tabii ikinci yarı, yani ikinci yarı başlıyor burada genelde ligler. İlk yarı bitiyor, ikinci yarı çünkü transferler de var, onlar da var, bunlar da var.
Tabii ki, tabii ki.
Bakalım ikinci yarı ne olacak? Şimdi bu Sivas Galatasaray maçını kapatmadan önce senden şey isteyeceğim.
Hayırlısı bakalım.
Şimdi Galatasaray'ın on birini sayacağım sana. Ee, teker teker. on üzerinden kaç puanlayacaksın?
Evet.
Bakalım bir puanlama yapalım <laughs> seninle. Şimdi kalede Muslera.
Değil.
Ben sayayım sana. Kalede Muslera.
Muslera'ya bu akşam pek e, iş düşmedi ama gene bir iki pozisyon aldı. Aldı.
Aldı aldı.
E, on üzerinden yedi diyelim. yedi.
yedi diyelim. Ee, Berkan var. Sol bekte Berkan'la başladı.
Berkan hata yapmasına rağmen çabuk toparladı.
Evet. Evet.
O da on üzerinden yedi diyelim.
Davinson Sanchez.
Davinson Sanchez hakikaten e, çok akıllı bir stoper. Yani ben e, takdir ediyorum. Çok akıllı bir adam. Yani futbol zekası yüksek bir adam.
Çabuk ve kuvvetli de.
İlk müdahale çok iyi adam. Tabii, kuvvetli de tabii kendini bırakmamış. Hiç eleştirilere bakmıyor. Ee, sekiz.
sekiz. Metehan tabii on beş dakika süre aldı ama <laughs> on beş dakikalık süre içerisinde.
Metehan için bak Metehan için şöyle bir şey diyebilirim. Metehan genç bir çocuk. Tabii ki çalışıyor canla başla. Atıldığı zaman yüzünün karakterini gördün mü?
Evet.
Hoca orada dedi ki, hocam dedi, bir şey dedi orada hocam. Kasıt dışarıda mı? Kasıtlı olmadığım bir kelime kullandı. Ama futbolun kuralında var. İşte kırmızı kart kesinlikle kırmızı kart.
Evet.
Genç çocuktur. Ee, Okan Hoca ona pansuman edecektir. Kırmadan, dökmeden.
Çıkarken de destek verdi bu arada. Çıkarken de destek verdi yani.
Aynen, aynen. Çünkü o insanı, o genci kazanmanın E, o da biliyor faydalı olacak. Galatasaray için hakikaten eğer sakatlık gelmezse ve bir şey olmazsa hakikaten çok faydalı bir çocuk. Genç çocuk, terbiyeli de bir çocuk.
Evet.
Ee, ona artık puan vermeyelim çünkü e, şanssızlığına kurban gitti. O çünkü refleks olarak hani elini böyle refleksle getirdi oraya.
Evet.
O isteyerek bir şey değil. Ama hani öyle gidiyor işte, bazen oluyor insanlarda öyle bir refleks.
Oluyor oluyor. Aynen. Meta, Metehan'ı pas geçelim o zaman bu hafta. Ee, sağ bekte Szalai ile başladı.
Aynen öyle.
Roland Sallai.
Evet. Salah'ı ilk yarı biraz bocaladı ama ikinci yarı toparladı. Yani Galatasaray skoru yakaladıktan sonra toparladı. Böyle iyiydi. O da onu sekiz diyelim.
sekiz. Ee,
sekiz yapıyorum çünkü çok iyi oynayan oyunculara da tabii gerekeni vereceğiz, söyleyeceğiz.
Şimdi söyleyeyim o zaman oyunculardan bir tanesini. Benim zaten her maç şey oldu. Lucas Torreira.
Ya var ya, aynı şeyi söyleyeceksin. Ya maçın adamı o olması lazım. Ya bu kadar yerinde müdahale yapan, gerçekten söylüyorum.
Evet. Ciğersiz.
Yani Galatasaray'ın atom karıncası. Net kelimeyle. Atom karıncası yani, Allah nazardan saklasın. Hakikaten çok istikrarlı, çok çalışkan bir oyuncu. Yani adam hakikaten hakkını veriyor formanın. Ben tebrik ediyorum kendisini.
Dönen, dönen topların ya özellikle on kişi kaldıktan sonra bile dönen topların hepsini aldı.
Hep, hep süpürüyor.
Hemen hemen hepsini aldı.
Hep süpürüyor. Aynen çok katılıyorum sana. Hep süpürüyor. Bildiğin gibi değil yani. Gerçekten çok hayranlıkla izliyorum onu zaten.
E, puan puanı kaç veriyorsun?
Bakıyorum ona böyle on.
on.
Bak ne söylüyorum, on.
E, benim bu maçta beğendiğim diğer isim de Gabriel Sara. İnanılmaz bir ayağı var adamın.
Aynen.
Yani çok güzel ayağı var. Çok sakin oynuyor. Çok basit oynuyor. Aslında zor olanı yapıyor. Basit oynamak zordur futbolda. Basit oynuyor yani.
Doğru, evet doğru, doğru söylüyorsun. Şimdi Sara çok enteresan bir oyuncu. Öyle bir ters oyuncu ki. Ben de futbol oynarken mesela rakiplerimizde tanırdık bize rakiplerimiz için zaman. Böyle basan adamla böyle basan adama dikkat et derdi hocalarımız bize. Hakikaten öyle. Sara çok enteresan bir ve çok da dikine oynuyor. Böyle acayip de aralara pas bırakan bir adam.
Evet.
E, ilk geldiği zaman eleştirildi biliyorsun. Ama ben hiç eleştirmedim. Eleştirmem de çünkü o tip insanlara sabır vermek lazım. Yani zaman vermek lazım.
Aynen.
Bir takıma geldiği zaman. Bak Okan Hoca şimdi onun faydasını görüyor. Ee, çok iyi maşallah. Gerçi bu akşam onluk oynamadı ama o da ona sekiz diyelim.
Yakın o. Tamam, biraz hızlandıralım. Ee, Barış Alper.
Barış Alper klasiklerden gücüyle kuvvetli oynayan bir insan. O da ona sekiz.
Tamam. Mertens.
Mertens ona yedi. Niye öyle ona yedi? Biraz böyle o ayağına geldi bir top oynuyor. Onun için ona yedi diyelim.
Yaşından yaşından da mütevellit.
Evet, hızlandıralım.
<laughs> Yaşından da mütevellit.
Evet. Tabii ki.
Yunus, Yunus Akgün
Yunus da bu akşam o kadar çok iyi değildi. Fakat gene mücadele etti. En azından hırsı var. O da ona sekiz diyelim.
e, ve Osimhen.
Osimhen zaten bir şey demeye gerek yok. Klasik. Hakikaten tam bir santrafor. O da ona dokuz e, diyelim ve e, Galatasaray'ın bu akşamki eksik kalmasıyla beraber gerçekten e, mücadele etme şeyine veriyor. Eğer ona on tamamlasaydı belki bu sayılar çıkardı. Ama sırf mücadele etti. Bu arada golleri de buldu. Allah da yardım etti yani.
Tamam. Peki şimdi kısa bir dün biliyorsun derbi vardı.
Evet.
Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi. Ee, yani ben açıkçası tabii ki derbilerin favorisi olmuyor genelde ama ben hani bir tık Fenerbahçe'nin kağıt üzerinde de ağır basıyordu zaten.
Evet.
Ee, ben Fenerbahçe'nin alıcı, alacağını düşünüyordum açıkçası.
Doğru. Herkes
İyi mücadele etti Beşiktaş.
doğru.
Ne düşünüyorsun kısa bir şekilde senden alsak?
Hemen söyleyeyim. Ee, o dediklerini ben de düşündüm tabii ki. Ee, Fenerbahçe tabii ağır basıyor. Neden? Ee, e, şu anda en yakını e, takip o ediyor Galatasaray'ı. İyi de takımı var Fenerbahçe'nin. Ama bir türlü oyun sistemini yansıtamadığını düşünüyorum. Öyle ben de öyle düşündüm. Maç başladığı zaman, maçı ben yolda seyrettim. Maç başladığı zaman böyle bir on dakika seyrettim. E, Fener'in işi hakikaten zor dedim. Çünkü Beşiktaş hakikaten inanarak çıkmış. Beşiktaş dört dörtlük bir oyun oynamadı ama hakikaten e, bana göre şeyi e, Fred'i şeyle bağlamış. Beşiktaş'ın o
Şey Gedson.
var ya bizde de ha, Gedson'la bağlamış.
Ges, Gedson.
Onu o öyle işi bitirmiş yani. E, onu durdurmuş. İlk topları da aldı. Çok da sabırlı oynadı. İyi de mücadele etti. Ve attığı golde hakikaten mücadelenin sabrın sonu. Ha, böyle sıfır sıfıra giderken Fenerbahçe gol atsaydı Fenerbahçe de galip gelebilirdi. Bu net bir şey.
Evet.
Atamadı. Beşiktaş attı. Beşiktaş attı ve korudu. İyi de mücadele etti. Yani ben buna bağlıyorum.
Ya Fenerbahçe ya, evet.
Fenerbahçe her geçen gün kötü oynuyor yani.
Yani Fener yani Mourinho Mourinho'nun özellikle derbilerde bence sınıfta kaldı yani. Özellikle derbi bazında şey yapıyorum.
Tabii ki.
Yani e, şu soruyu şu soruyu sordum yani geçen, yani İsmail Kartal geçen sene Fenerbahçe'nin teknik direktörüydü ve İsmail Kartal'dan fazlası ne oldu?
yani tartışılır gibi geliyor bana. Bilmiyorum, İsmail Kartal da ya şöyle söyleyeyim. Kasımpaşa maçını İsmail Kartal da kazanır. Ne bileyim işte Adana Demirspor maçını sen ben çıkarsak da Fenerbahçe takımını bir şekilde kazanırsın yani ama bu tür farklar mesela bence derbilerde ortaya çıkıyor. Çünkü kaderin, ligin kaderini belirleyen derbiler. E, kendi evinde Galatasaray'dan üç yiyorsun. Beşiktaş'ı yenemiyorsun ki Beşiktaş ölü bir Beşiktaş'tı bence. Çünkü yönetimde sıkıntı var. Oyuncuların bazılarında sıkıntı var ki ona rağmen Beşiktaş'ı tebrik etmek lazım. Ya bence derbi bazında bir tık sınıfta kaldı diyebiliriz Jose Mourinho için.
Tabii ki. Kesinlikle katılıyorum. Jose Mourinho e, Türkiye Ligi'nde e, hiçbir derbi kazanamadı. Fakat e, bu da neye bağlanıyor? Jose Mourinho'nun olaya ne kadar ciddi bakmadığını gösteriyor bana göre.
Bence de.
Yani bizim ligimizi bir tık şey yaptı, böyle alttan gördü. Ben ona e, inanmıyorum. Yani sonuçta Mourinho Chelsea'ye gidiyor. Veriyorlar takımı eline, anahtar gibi takımı. Gidiyor tıkır tıkır oynuyor, şampiyon oluyor.
O aynen aynen öyle.
Hadi al sen buradan Ağrı Sporu, Bolu Sporu, ne olacak bakalım? Öyle yok öyle işte.
Yani Mourinho'nun tabii Mourinho'nun e, yani bence en büyük başarılarından bir tanesi e, kimi Inter'i mesela Şampiyonlar Ligi şampiyonu yaptı ki o sene gerçekten diğer takımlar iyiydi.
İşte hocalık orada bitiyor.
Yoktan var edip de yaptı açıkçası. Yani en büyük başarılarından biri o ya da Roma ile Konferans Ligi'ni kazandı yine. Ee, ya tecrübeli bir adam tabii ama ben dediğine katılıyorum. Ufaktan bir hani ligi e, kalitesini de zaten açıklama yapıyor. Yani Türkiye Ligi izlenmiyor falan <laughs> filan diye açıklama da yapıyor. Ben de biraz ha, tavır koy.
Ha, ben tavır koydu. Ha, bunu da kimse yanlış anlamasın. Bizi izleyenler Jose Mourinho kötü bir hoca değil. Tabii ki kaliteli bir hoca.
Değil diye hiç kimse diyemez zaten.
Kariyerine kimse bir şey diyemez.
Aynen öyle.
Ama eleştir, eleştirilemez de bir şey diyemez. Ee, her insan eleştirilebilir. Jose Mourinho da bunlardan bir tanesi. Ta ne zamana kadar eleştirilir? Fenerbahçe şampiyon olamazsa eleştirilecek. O da o eleştirilerden ders çıkaracak.
Aynen öyle.
Doğruyu yapmaya çalışacak. Başka türlü olmaz yani. Türkiye Ligi zor bir lig. Herkes bunu kabul ediyor.
Aynen öyle.
O da kabul edecek mecburen.
Şimdi tabii yayınımızın da sonuna geliyoruz ufaktan. Hızlı bir şekilde ben eee, şimdi Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın hem Avrupa maçlarını hem de ligde oynayacağı maçları, hafta sonu oynayacağı maçları aldım. Senden kısa bir tahmin istiyorum.
Evet.
Süremiz çünkü çok az kaldı. Önce ben Galatasaray, Galatasaray'dan başlayayım.
Tamam.
Ayın on ikisinde Avrupa Ligi'nde Malmö ile oynuyor Avrupa'da. Ve döndükten sonra da içeride ayın on altısında içeride Trabzonspor'la oynuyor. Sence Malmö maçı ne olur? Trabzonspor maçı ne olur? Skor.
Malmö maçı e, Galatasaray yener.
Trabzon'la içeride mi oynuyor?
İçeride oynuyor. Rams Park'ta oynuyor.
Onu da yener.
Ben de öyle düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe'ye baktığımızda o da Avrupa'da Atletik Bilbao ile oynuyor. Ama zannedersem içeride oynuyor. E, hafta sonunda Başakşehir'le oynuyor. Başakşehir'le içeride. Bilbao izledim mi bilmiyorum.
O
Bilbao iyi takım bu arada. Ne olur bilemiyorum.
Fener orayı bay geçer.
Evet.
Orayı bay geçer. Başakşehir'de yeneceğini düşünüyorum. Yener.
Beşiktaş'ta e, Bodo ile oynuyor. Deplasmanda Bodo. E, ve geldiğinde de Adana Demir'le oynayacak.
İkisini de yener Beşiktaş babayla.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bak samimi söylüyorum.
Hazır bu derbi galibiyetiyle beraber hem Avrupa'da zaten Adana Demir'in de durumunu biliyoruz.
<laughs> Yener.
Yani ben de yeneceğini düşünüyorum.
Evet.
İşte tahminlerimizin hepsi seninle aynı. Ben ekstradan <laughs> başka bir şey söylemeyeceğim. Ee, bugünlük diyelim bizden bu kadar.
Tamam o zaman.
Teşekkür ediyorum öncelikle katıldığın için yayına.
Ben teşekkür ederim beni yayınla aldığın için.
Son olarak bir şey söylemek ister misin? Son mesaj.
Son mesaj. Abone olun.
<laughs> Evet.
Yorumlarınızı yazın.
Aynen. Abone olmayı, yorumlar, yorum yapmayı.
<laughs> Bütün takımlara da başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta hem Avrupa maçlarından sonra hem de lig maçlarından sonra yine sizlerle birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar.